Ankara Hyundai Ata servisine arabamı getirdim. Hazır gelmişken de acaba bayide hani bir araba varsa bir fiyat almak için yukarı çıktım. Oradaki bir satış görevlisiyle konuştum. Şu anda ellerinde sadece iki tane araba var. Yani ben i20 sordum, Bayon sordum. Maalesef bunların hiçbiri yok ve yıl sonuna kadar da siparişler kapalı. Çünkü insanlar sıraya girmiş durumdalar araba almak için. Ellerinde ise şu anda iki tane araç var. Bir tanesi Hyundai Tucson, diğeri de Hyundai Elantra. Ve bunların da Elantra'nın dolu modeli var, Elite modeli var. Yani o %50 ÖTV dilimine giren işte Comfort mesela modeli yok. Hyundai'de ise şeyde ise Tucson'da ise 4x4 dışındaki bütün seviyeler, donanım seviyeleri varmış. Yani hani soruyorsanız mesela hangi araba satılıyor diye, Elantra'nın dolusu ve Hyundai'nin 4x2'leri şu anda bu bayide bulunabiliyor. Kampanya olarak çok fazla bir şey yok. Sadece giriş seviyesinde eğer Hyundai Tucson almak istiyorsanız, benzinli Hyundai Tucson almak istiyorsanız işte 100 lira, 100 bin lira krediyi 12 ay sıfır faizle verebiliyorlarmış. Durum bundan ibaret. Maalesef araba kıtlığı devam ediyor. Araba almak istediğinizde ve hemen de şöyle bir alayım beklemeyeyim dediğinizde de elde hep %80'lik, o da işte belli başlı donanımlar ve modeller bulunuyor. Durum bu.